Dünyanın ilk kıtalar arası triatlon yarışı İstanbul Boğaziçi Triatlonu, dünyadan ve Türkiye'den yüzlerce sporcunun katılımıyla bu yıl ikinci kez gerçekleşti. Gençlik ve Spor Bakanlığı'yla Ulaştırma Bakanlığı'nın desteği ve Türkiye Triatlon Federasyonu'yla Beykoz Belediyesi'nin işbirliğiyle yapılan yarışa güneşli bir gün eşlik etti. Üç farklı disiplini bir araya getiren triatlonda sporcuların ilk buluşma yeri Beykoz'un Kanlıca semti oldu. Burada yüzme etabına başlayan toplam sekiz yüz triatlet, küçük suda sudan çıkana kadar iki nokta üç kilometre boyunca kulaçlarıyla Boğaziçi'nin güçlü akıntılarına meydan okudu. Elit, yaş grubu ve takım bayrak kategorilerinde yarışan sporcular, yüzme etabını tamamlar tamamlamaz kendilerini ilk değişim alanında yine zamanla yarıştıkları bir başka mücadelenin içinde buldu. Bisikletlerini süratle alan triatletlerin yeni hedefi, rekabeti ve keyfi Asya'dan Avrupa'ya taşıyacak olan Fatih Sultan Mehmet Köprüsü. İstanbul Boğaziçi Triatlonu için tek yönlü olarak araç trafiğine kapatılan köprüde güvenli şekilde bisiklet süren sporcular bir hayali gerçekleştirmenin mutluluğunu birlikte paylaştılar. Güç, zeka ve koordinasyonun bir arada kullanıldığı triatlon, dünyanın en zorlu spor dallarından biri olarak kabul ediliyor. Standart mesafe olarak koşulan yarışta dakikalar ilerledikçe yorgunluk bacaklardan tüm bedene yayılmaya başlıyor. İki tur halinde toplam kırk kilometre bisiklet süren sporcular ikinci ve son kez değişim alanında. Bisiklet kramponları çıkartılıyor, final etabı için koşu ayakkabıları giyiliyor.
Triatletler, Küçük Su Çubuklu arasındaki on kilometrelik parkur boyunca sınırlarını son kez zorluyor. Sıralamadan bağımsız olarak bitirmenin bile büyük bir anlam taşıdığı İstanbul Boğaziçi Triatlonu'nda teknik sorun yaşayan birkaç sporcu dışında tüm triatletler mutlu sona ulaşıyor. Elit erkeklerde Türk Silahlı Kuvvetleri Spor Gücü'nden Ali Akaydın, yaş grubu erkeklerde Antalya Spor'dan Bahadır Tama ve yaş grubu kadınlarda İzmir Yüzme Triatlon Gençlik ve Spor Kulübü'nden Ece Calp, günün bireysel kategori şampiyonları oldu. Beykoz Belediyesi Gençlik ve Spor Kulübü'nün erkekler takım bayrak yarışında şampiyon olduğu organizasyonda kadınlar takım bayrak yarışının şampiyonluğunu Battal Sisters bir elde etti. Erkek ve kadın sporcuların birlikte yarıştığı karışık takım bayrak yarışının kazananı ise Academy of Running oldu. Henüz ikincisi gerçekleşmiş olmasına rağmen şimdiden Türkiye'nin uluslararası ölçekteki önemli spor organizasyonlarından biri haline gelen İstanbul Boğaziçi Triatlonu, Dünya Triatlon Birliği'nin de radarına girmiş durumda.
Seneye burada Avrupa Şampiyonası yüzüncü yılımız olması nedeniyle Avrupa Şampiyonası kesin. Asya Şampiyonası'nı Avrupa Şampiyonası ile birlikte gerçekleştiren ilk branş olur muyuzun peşindeyiz açıkçası. yirmi dört Kasım'da bir toplantı gerçekleştireceğiz ve umarım önümüzdeki sene burayı Asya ve Avrupa Şampiyonası yapabiliriz. O zaman dört bine yakın bir yabancı sporcu kapasitesi bekliyoruz. Ee, ve ondan sonra artık buranın bir marka ve herkesin benimsediği bir organizasyon olduğunu söyleyebileceğiz.
Triatlona bundan bir yedi sekiz ay önce e, koşu gruplarına katılarak e, başladım. Önce koşuyordum. Koşunun bana yetmediğini fark ettim. Onun üzerine bisiklet e, hobisi başladı. Bisikletle e, koşuyu birleştirdim. Bisikletle koşuma yetmediğini fark ettim. Yüzme e, sporuna başladım. Sonra araştırdım ki triatlon diye bir spor dalı varmış ve bunu ben daha bu sene duydum. Yani burada olmaktan kendime gurur duyuyorum. Finish bitirdim. Hani e, kafayı oynamıyorum ama bundan sonraki süreçte inşallah iyi yerlerde olmayı ümit ediyorum.
Çok güzeldi, çok heyecanlıydı. Geçen sene katılma şansım olmamıştı ama bu sene ilk defa katıldım. Çok keyifliydi. Yüzme, bisiklet, koşu hepsi çok keyifliydi. Yani köprüyü geçmek zaten hem yüzerek hem e, bisiklet sürerek hem de koşarak gerçekten çok keyifliydi. Güzel geçti yani.
Yurt dışında birçok yarışlara katılıyoruz. Özel yarışlar olsun, Ironman yarışlarına ama bu yarışın çok ayrı bir yeri var. Bu ikinci senesi, geçen sene de katılmıştık. Yani yurt dışından şu anda şunu söyleyebiliriz ki edindiğimiz tecrübelere göre kat kat güzel, çok verimli, mükemmel bir parkur, mükemmel bir organizasyon ve gerçekten müthiş bir katılımcı sayısıyla e, ileride çok büyük ışık tutacak olan bir organizasyon.
Beklediğimden daha keyifliydi. Özellikle e, yani ben koşudan gelen bir sporcuyum. Yüzmem biraz daha zayıf olduğu için Boğaz'da yüzmenin biraz zor olacağını düşünüyorum ama inanılmaz keyifliymiş. Hani manzarası, köprünün altından geçişi ve e, suyun akıntısı da çok rahattı.
Yani herkese tavsiye ederim. Hani e, biraz çekinen insanlar varsa seve seve katılabilirler.
Biz relay yaptık. Ben takımın e, bisikletçisiydim. Yüzücü arkadaşım Muhammed Ali Aydın e, vardı. Ondan çipi aldım ve koşucuma verdim. Aynı zamanda biz takımımızı Muhammed Ali Aydın için koştuk bugün. Limitsizler diye bir grubumuz var. Ee, onun ampute milli yüzücümüz bizim ve ona iki tane e, ayak alacağız. Bakalım ve kampanyamız var. Kampanyamıza da destek istiyoruz.
Burada fiziksel aktivitenin farkındalığını yaratmaya çalışıyoruz. Takımımızda birçok diyabetli sporcu var, fizyoterapistler var, sağlıkçılar var ve diyabetli kişilerin de spor yapabileceğinin farkındalığını yaratmak için uğraşıyoruz. Üç farklı takımımız var. Herkes çok başarılıydı.
Birinci yarışta gerçekten efsane bir yarıştı. İkincisinde de aynı performans, e, hatta daha bir güzel bir ambiyans bizi karşıladı. Organizasyon birinciye göre çok çok daha iyi. Yani teknik anlamda artık her şey oturmuş. E, uluslararası çapta insanların gıptayla bakacağı bir interkontinental bir yarışa şahit olduk tekrar.
E, harika bir imkan sunuyor bize gerçekten e, Triatlon Federasyonu ve diğer e, kurumlar. Onlara çok teşekkür ediyorum. Kendisiyle tanıştım ve bizle çok ilgili, yarışlara da katılıyor kendisi. İlk triatlonum Alanya'da e, katılmıştı. Bayram Bey, Triatlon Federasyonu Başkanı. Kendisine buradan çok teşekkür ediyorum. O ve diğer e, kurumdaki başkanlar ve tüm çalışanlar harika bir organizasyon yapmışlar.
Evet, iki yıl önce e, triatlonu e, hem Türkiye'de daha çok tanıtalım, sevdirelim diye yola çıktık. Hem Paris Olimpiyatlarına ilk defa triatlondan bir sporcu gönderebilelim diye federasyonumuzla beraber yola çıktık. Tabii Bayram Bey'in o konudaki vizyonunu görünce etkilenmemek mümkün değil. Bu vizyonun bir parçası da e, İstanbul'a marka bir triatlon kazandırmak. Hem İstanbul'a hem dünyaya aslında. Çünkü bu dünyanın da ilk ve tek kıtalar arası triatlonu.
Şu an Asya'dayız. Hemen karşımızda Avrupa. İşte bu iki kıtanın birleştiği nokta burada. Ee, bu sabah da triatlon e, yarışmasında sekiz yüz tane sporcumuz iki kıta arasında gittiler geldiler bisikletle, e, koştular yaya olarak, e, yüzdüler İstanbul Boğazı'nda. E, doğa sporlarının her yönüyle en rahat yapılabileceği yerlerin başında bana göre Beykoz ve burada bir spor kültürü var.
İki kıtayı birleştiren, dünyanın en güzel şehirlerinden birinde gerçekleşen yarış, gerek sporcuların gerekse seyircilerin hafızalarında bir kez daha derin izler bıraktı. Dünya Triatlon Birliği'nin desteğiyle gelecek sene Cumhuriyet'in yüzüncü yılında tahmini dört bin triatletin katılımıyla yapılacak İstanbul Boğaziçi Triatlonu için sporcular şimdiden sözleşti.